Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Retro Brock alacağız. Ama ondan önce şuradan gelelim, bir ücretsizimizi falan alalım. Ve şurada birkaç tane etkinliğimiz açılmış. Onları alalım. Ve gelelim abi. Retro Brock alıyoruz. <clears throat> Bakalım nasıl bir kostüm. Güzele benziyor ya. Değişik. Brock nerede? İlla bana bunu yaptıracaksınız ya. Brock'u bulmak da sıkıntı şimdi. Buldum. İlk burada bir bakalım, deneyelim bu şunu. Bakalım nasılmış. <clears throat> Atışları normal. Aynen. Sadece kostümü değişik. Atışlarını da bir değişik değiştireydiniz, bir efekt vereydiniz. Güzel olurdu yani Supercell. Aynısı olmamış. Yani değişik. Ama bence e, şeyi e, roketinin arkası altın olması, altın kaplamalı olması çok güzel. Roketi çok güzel duruyor. Yani şu Brock'a göre roketler karşılaşırsa bu daha güzel duruyor. Ama kostümünü çok beğenemedim. Adı işgalinde atarız değil. <clears throat> Bakalım. Oyun içinde de nasıl gözüküyor. Herkes de büyük ihtimalle şey olabilir. Brock olabilir. Herkes deniyor olabilir. Şöyle abla, ayıp değil mi ya? Hadi aga be, yemedi. <clears throat> Arkadaşlar, adı işgalinde hangi karakter gelir onu bir yorumlara yazın ya. İlk defa oynuyorum. Burada da bir Brock var. Tim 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 kanka sen max'sın zaten. Tim olalım. Lan dur, sinek geldi. Kanka sen bir sakin ol lan. Ya oğlum ne yapıyorsunuz? <clears throat> Zaten yeni uyandım. Direkt bir eksi iki ile başlamayalım lütfen. Böyle olmuyor. Bir tane daha girdik. Direkt burada kutu var. Şurada da var. Bu Mortis saldırmaz ki bana. Mal gibi kutuya vurmadım, gördünüz mü? <clears throat> Burayı keserim. Arkadaşlar sabah sabah var ya o kadar leş oynuyorum ki. Tam kaşınla yürü git ya.
Hadi şu kutuları bir kıralım ya. La oğlum bu ne ya? Sabah sabah gerçekten çok kötü oynuyorum. Gerçekten ya. Kendimden tiksindim şu an ya. Şöyle şunu sevelim abi. Şunu bir kafana artık ölsen ya. Oh be, burası da kırıldı. Sakin. Sakin, ben değil ben değil oğlum. Deminden beri ölüyorum zaten amınıza soktuklarım. Gerçekten çok kötü oynuyorum ya. Anlaşıldı, bu haritada Brock gitmez. Ama mecburen. Neyse, başka haritalarda da oynayak bu elden sonra bakalım. İnşallah kimse çıkmaz. Bir dördüncü lan, dur dur. Dur, sakin ol. Onu da bir yeseydi var ya, ne güzel olacaktı. Yemiyor ya. Bu beni kesin çeker. O yüzden ben sürekli bir tane bir tane ateş edeyim. Mermilerim de olsun. Hayır, hayır, hayır ya. Lan Frank senin ben ağzına. Neyse, bayağı bir düştüm arkadaşlar. Bir savaş topunda da oynayalım. Bakalım. Ya üç blokta olmaz ya. üç blokta olmaz ya. Anan, bir şuraya bakar mısın ya? üç blok ne, gözünü seveyim. İndirdim. Ultimi atacaktım, onların önüne atacaktım da. Olmadı. Başaramadık. Oğlum bir durun ya. Deminden beri Brock'la kaybediyorum zaten. <clears throat> Bir dakika bir dakika, hiçbir şey yapmadım şu anda. Aa, atamadım ya. Tam çektim öldüm. <clears throat> İnşallah şu maçı yeneriz ya.
Şu Mortis sıkıntı ya. Lan ne oluyor? Abi bir tane daha vuramadım. Yapma, tut tut tut. Tut. Allah senin bin belanı ya. Nerede bunlar? Abi iki tane ulti atıldı oraya. Yine de ölmediler ya. Ne yapıyor oğlum bu? Son saniyede attım. Abi yenelim ya. Çok düştüm Brock'la. Gerçekten çok düştüm. İyi al git lan, bakalım ne yapabileceğim. Of, çok güzel işler başardınız orada. Öyle bir iş ben hayatımda gördüm. Düzgün oynayın ya. Üf. Randomlardan nefret ediyorum. Lan, lan gol mü? Bir saniye kaldı. Bir saniye ya. Başka neyde oynayabiliriz? Şurada oynayalım bakalım. Burada nasıl gidecek? <clears throat> Zaten güzel bir skin aslında ya ama o kadar da sağlam bir skin olduğunu düşünmüyorum. Atışlar da iyi olsa. Üçümüz niye gidiyoruz? Birimiz savunma yapalım. Bak onlar savunma yapıyor. Kim önde acaba? Biz önde gibi gözüküyoruz şu an. Aynen biz önde gibi gözüküyoruz. Önde miyiz? Hadi yeniyor muyuz? Hadi. Gerçekten uzun zaman ben yanlışlıkla kızgın emoji attım. Güzel güzel. Bir el daha var mısınız? Burada bir el daha atamıyoruz. Tekrar oyna yok. Neyse yapacak bir şey yok. Bir daha gireriz o zaman. Bu arada çok eğlenceli ya. Hepimiz gidelim beyler. Hepimiz hepimiz. Hepimiz var ya bunların içinden geçeriz. Vur şimdi, vur vur. Rosa gelmesin be. Yapma be. Rosa bizim için burada çok sıkıntı olacak. Adamlar alıyor. Bin bin. Uç uç şimdi abi. Abi Rosa gelmedi, ben vuruyorum. Vur vur vur. Vurabildiğin kadar geçir diyeceğim de abi adamlar aldı zaten. Neyse bir el daha atalım ya bari. Kaç dakikalık kayıt oldu onu da bilmiyorum. Hadi bir daha binelim. Dynamike sen gel, Carl sen de gel. Tamam biz her türlü alırız abi bakalım. Bir kişi mi? Bir kişi de gelinmez ki. Aa adamlar oynamıyor zaten. Biz her türlü bu maçı seve seve de aldık. Seve seve diyorum arkadaşlar, kötü bir şey demiyorum. Aldık aldık her türlü. Hiç kavgasız. kırk yedi olmuş adamlar. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Bay bay.